Düzenlediğimiz ağaçlandırma programımıza hepiniz hoş geldiniz. 2019 yılı Haziran ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın genelgesiyle Milli Ağaçlandırma Günü olarak 11-11 kutlanmaya başlandı. Bu sene nasip olursa üçüncüsünü burada gerçekleştireceğiz. Burası Dut Limanı Kayacık Mahallesi. Daha öncesinde mera alanı iken tahsisen bu saha kurumumuza geçti. Genel Müdürlüğümüz bünyesine geçti. Bu sene de burasının ağaçlandırması için arazi hazırlığımızı tamamladık. Toplamda 156,4 hektar sahada çalışmalarımızı tamamladık. Bu sene bugünle beraber inşallah ilk fidanlarımızı toprakla buluşturacağız. Toplamda burada 40 bin adet fıstık çamı, 5 bin tane de servi, 45 bin tane fidanı toprakla buluşturacağız. Sayın Kaymakamım, gerekli kıymetli Erzurum, burada sahamıza geldiğiniz için, bizi onurlandırdığınız için, programa eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Milli Ağaçlandırma Günümüzün hayırlı vesile olmasını diliyorum. Arz ederim efendim.
Evet, değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Başsavcımız, savcılarımız, müdürlerimiz, belediye başkan yardımcımız, çok değerli basın mensupları, sevgili öğrenciler, öğretmenlerimiz de buradalar. Hep beraber bugün Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında 11 Kasım saat 11'de hep beraber birlikte Orman Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu, planlamış olduğu bu organizasyonda kendi kaynaklarımızla, kendi değerlerimizle ve ormanlarımız en büyük zenginlik kaynağımız, onları daha da geliştirmek adına, ormanlarımız adına farkındalık uyandırmak adına bizler de burada bugün ülkemizin her yerinde, her ilçesinde yapıldığı gibi Bandırma ilçemizde, Dut Limanı bölgemizde ağaçlandırma faaliyetinde hep beraber bulunacağız. Bütün öğrencilerimize, çocuklarımıza bırakacağımız, bizden sonraki nesillere bırakacağımız en büyük eserlerden birisi de tabii ki ormanlarımız, ağaçlandırmadır değerli arkadaşlar. Ağaçlandırma gerçekten her türlü yanı itibariyle, gerek ekonomik olarak, gerek doğal kaynaklar itibariyle, doğaya sunmuş olduğu imkanlar itibariyle İnsanoğlunun her zaman hizmetinde sunulan büyük bir imkan. Bizler de bunun değerini anlamak adına, kıymetini bilmek adına elimizden gelen gerek dikim, ağaçlandırmayı zenginleştirmek, ormanlarımızı korumak adına, gerekse geliştirmek adına her türlü faaliyetleri yürütmekle yükümlüyüz, mükellefiz. Bugün de burada önemli bir görev icra ediliyor. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sadece 11 Kasım'da değil, Orman Genel Müdürlüğü başta olmak üzere okullarımız, kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bu faaliyetleri icra edeceğiz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Devamını diliyorum. Sizler de sağ olun.
İsterseniz buyurun hep beraber fidan dikiminin için ayırdık efendim. Devamında yine daire amirlerimizin dikeceği fidanlarımız var.
Evet. Evet.
Limoni selvi fidanımız.
Biraz daha. Tabii ilk dikim çok önemli galiba.
Evet efendim.
Ağacın, fidanın gelişimi, ilerlemesi açısından.
Evet.
O yüzden buyur başsavcımızı da görüyorum. Başsavcım beraber. Evet.
Şu taraftan da geçelim.
Çünkü buradan destek alamayacağız. Öyle görüyorsun yani. Toprak da çok güzel ama.
İnşallah burası da bir 10 sene sonra yemyeşil göreceğiz hep beraber.
Evet.
Tekrar şey.
Bir şey yapmamız lazım. Başsavcım. Tabii bir böyle
Devam.
havayı daha önceki görev yerlerinde de çok ağaçlandırma çalışması yaptık. Evet.
Biraz daha üzerine ekleyelim efendim.
Bayağı büyümüşler.
Şu arkadan bir tane de kürek versen. Biraz da ekleyelim. Can suyu.
Memleket hayırlı olsun. Evet, evet.
Bir tane daha getirin can suyu arkadaşlar.
Şuradan biraz. Sayın Kaymakamım buradayız efendim. Ama bu faaliyette basın mensupları da dikecekler. Herkesin bir ağacı olacak. Ha. <laughs>
Yeteri kadar ağacımız var, fidanımız var aşağı doğru efendim.
Biz her sene dikiyoruz efendim.
Ve 500 tane çukur açtık.
Evet.
Gelin şöyle yanımızda durun be.
Vallahi eline sağlık.
Ben alırız biz sana su. O kadar titiz olduğumuzdan değil abi.